Yalnız cebinde bir tıraş fırçası vardı ki onun bir değeri olup olmadığını sormak istiyordu. Bunu sormaktan utanıyordu. Hem yalnız utanmak değil, biraz da korkuyordu. Kuşkusuz beş para etmeyecekti. Ona vaktiyle bunu hediye eden Yahudi, "Değerlidir, kadrini bil, sakın atma, zamanında işe yarar," dediğinde muhakkak eğlenmişti. Bu bir şakaydı. Şimdi ona güvenerek nasıl soracaktı? Bir aralık içine öyle bir hüzün, bir ümitsizlik doldu ki hemen oraya çökmek ve ağlıya ağlıya erimek, tükenmek istedi. Aslında aylardan beri dertler, tasalar içinde garip bir baygınlık gelip çatıyor, yüreğinde bir erime, bir tükenme seziyordu. Bu belki bir kalp bozukluğuydu, beklenilmeyen bir zamanda ölebilirdi. Ne iyi olacaktı. Keşke şimdi şuracıkta döşüp kalsaydı, kurtulsaydı.